Bu yetkiler bize ne söylüyor? Piyasada ne gibi bir etki yaratacak? Buyurun lütfen.
Teşekkürler. Tabii bir iki gündür özellikle tüketiciler, otomobil almak isteyen vatandaşlarımız büyük bir beklenti ve heyecan içerisindeler. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu yetkiyi doğrudan kullanacak olması ilk başta pozitif emareler veriyor piyasaya. Ancak tabii bu bugünden yarına, yani hemen olabilecek bir şey gibi hemen düşünülmemesinde fayda var. Zira bu yetki dediğimiz gibi her an kullanılabilir ve otomotiv sektörü şu anda biliyorsunuz bayram tatilinden de yeni çıktık ve yaz aylarında şu anda bekleyiş devam ediyor.
Hı hı.
Önümüz Eylül ayıyla beraber, okulların açılmasıyla beraber vatandaşlarımızın otomobil ihtiyacı artacak. Çocukların okula gitmesi vesaire bakımından. Şu anda zaten otomotiv sektörünün en durgun olduğu dönemdeyiz. Tabii Temmuz ayında ilk olarak hatırlayacağınız gibi elektrikli otomobillerle ilgili bir düzenleme yapılmıştı ve %10 ÖTV alınma kararı gelmişti.
Evet.
Bu da yaklaşık araçlarda 160 kW'a kadar ve 700 bin lira matrahta %30'a varan bir indirim olmuştu. Tabii bunlar olumlu sinyaller, ancak hem sektör temsilcileri hem biz otomotiv gazetecileri hem ikinci el hem ve sıfır otomobil sektöründeki yöneticilerin şöyle bir düşüncesi var. Bildiğiniz gibi otomotiv sektörü inşaatla beraber Türkiye'nin en önemli iki ana damarından bir tanesi. Hem üretim olarak hem de ihracat olarak.
Elbette.
Ama sadece iç pazara bağlı değiliz. Bildiğiniz gibi 2 yıldır pandeminin etkileri otomotiv sektörünü derinden vurmuş durumda. Sadece ülkemizde değil, dünyada bir bu noktada küresel otomotivde arz darboğazı yaşanmakta üretimde.
Hı hı.
Üzerine Rusya-Ukrayna savaşı.
Onun neden olduğu çip krizi peki halen devam ediyor mu? Bir diğer başlık olarak sormuş olayım.
Aynen. Siz ağzımdan aldığınız lafı Dilara Hanım. Bu devam ediyor ve şu anda tabii 2022 sonu 2023 başına kadar biz bunun düzelmesini bekliyoruz. Ancak Çin bölgesindeki, yani Güneydoğu Asya pazarında üretiliyor çip krizi. Bunun üstüne üstlük Rusya'daki demir çelik ve nikel, krom gibi otomotiv maddelerinin üretiminde de tabii uygulanan ambargolardan dolayı bir darboğaz yaşanıyor.
Hı hı.
Keza hala Covid ve pandemi Çin'de devam ediyor biliyorsunuz. Haberlerde de siz getiriyorsunuz. Şangay'da vesairede kapanmalar var. Dolayısıyla bu ham maddenin Avrupa'daki otomotiv fabrikalarına ulaştırılması bir süreç. Genellikle de bunlar gemiyle oluyor.
Hı hı.
Bunun üzerine de tabii ki global ekonomik kriz, işte Fed'in faiz artırımı, Avrupa Merkez Bankası'nın kararları, Rus gazının Avrupa'daki o darboğazı ve ekonomilerin daralması, bunların tamamı otomotivin Ateşini yükselten faktörler. Ve en önemli nokta, altını kırmızı kalemle çizmek istiyorum. Otomotiv sektörü ve otomobil satışları euroya bağlıdır.
Hı
Dolara bağlı değildir. Bu noktada tabii ki ÖTV indiriminin söyleniyor olması veya dile getiriliyor olması her ne kadar tüketiciler açısından pozitif olsa da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu sıfırlayabilme veya aralarda da bir rakam olabilir. Yani biliyorsunuz 3 katına kadar arttırma veya sıfırlayabilme. Aralarda da farklı şeyler de olabilir. Yani bunu geniş okumamız gerekiyor.
hı.
Bu tabii ki pozitif anlamda tüketicilerde bir rahatlama yaptı. Ancak bu sefer de şöyle bir sıkıntı olabilir. Tüketiciler araba alımlarını ertelemeye başlayabilirler. Yani böyle bir beklenti tabii şu anda zaten.
Beklenen indirim gerçekleşene kadar piyasada daha da büyük bir durgunluk olacak gibi görünüyor, yani öyle mi?
Aynen. Tabii ki, çünkü şu anda zaten bir arz talep dengesizliği var. Ekonominin temel kuralı arzı az olan, talebi fazla olan bir şeyin fiyatı artar.
Fiyatı artar elbette.
Dolayısıyla şu anda zaten bazı marka ve modellerde ithal edilen araçlarda biz 6 aya kadar sıra bekleyen insanlar var. Zaten bu stokçuluk vesaire dediğimiz sorun da buradan kaynaklanıyor. İnsanlar 6 ay, 4 ay, 3 ay bir aracı sıfırını beklememek için daha az kullanılmışını, 10 bin, 20 bin kilometre kullanılmışını daha yüksek bedeller ödemeyi göze alacak şekilde aldıkları için burada bir yükselme meydana geliyor ve stokçuluk, kara borsalıcılık dediğimiz maalesef olaylar öngörülüyor. Ama burada tabii ki ÖTV'nin düşme beklentisi olmuştur. Ama bu beklenti bugünden yarın olabilecek bir şey değildir. Ancak otomotiv sektörü bunu olumlu karşılamıştır. Eğer böyle bir düzenleme peyderpey sıfırlanacak olmayabilir. %20, %60. Çünkü biliyorsunuz ÖTV düzenlemeleri şu anda motor silindir hacmine göre yapılıyor.
Hı hı.
Sektör bunun düzenlenmesini ve ilk olarak emisyon hacmine göre, Avrupa'daki gibi emisyon hacmine göre getirilmesi ve ardından da ÖTV muaf alınan engelli vatandaşlarımızın ÖTV muaf araba almalarındaki limitlerin düzenlenmesi şu anda otomotiv sektörünün en önemli güncel sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Ancak ÖTV matrah dilimlerinin daha ileriki dönemlerde öngörü olarak söyleyebiliriz, tahmin edebiliriz. Böyle bir düzenlemeyle indirilebilecek olması otomotiv satışlarına olumlu yaklaşacaktır. Ancak zaten elimizde araba arzı az olduğu için belki bu noktada daha fazla sıra bekleme gibi durumlar vuku bulabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla son dönemde döviz, altın gibi, borsa gibi bir yatırım haline dönüşen otomotiv sektörü için özellikle birinci kullanıcıların, vatandaşların eğer ellerinde birikimleri varsa Bunları belirsiz bir süre için beklemektense eğer kredi imkanları da varsa, en büyük sıkıntılardan bir tanesi de çünkü şu anda mevcut ekonomik konjektürü de frenleyebilmek adına tabii BDDK'nın biliyorsunuz uygulamaları var.
Evet.
Otomotiv kredileri, araç kredileri, ev kredileri ilgili. Ancak bu kredileri karşılayabilecek, bu kredileri ödeyebilecek veya elinde nakiti olan bunu kendi araçlarını yenilemek, sıfır araç almak veya bir yatırım enstrümanı olarak değerlendirmek isteyen vatandaşlarımız, izleyenlerimiz varsa ellerini çabuk tutmalarını ben bu noktada öneriyorum. Yani belirsiz bir süreç için.
Şimdi Korhan Bey, toparlayacak olursak yani şunu mu demek gerekiyor bizi izleyen seyircilerimize?
Evet.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın böyle bir yetkisi genişletildi.
Evet.
ÖTV oranında indirime gidebilecek ve bu piyasaya bugünden yarına değil ama önümüzdeki aylarda olumlu olarak yansıyacak. Ancak bu halde, bu takdirde de talep artınca da yine çip krizi ve çeşitli nedenlerden dolayı bir sıkışıklık meydana gelecek ve euro ve dolara endeksli olduğu için bir kez daha arz talep dengesi birbirini karşılamayınca o ÖTV indirimine rağmen fiyat artmaya devam edecek.
Evet. Evet.
Bunu mu aktarmak gerekir?
Evet. Aynen, çok doğru söylediniz. Dediğimiz gibi bu yetki verildi ancak bu yetki hemen kullanılacak veya ne kadar miktarda kullanılacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla ucu açık bir süreci vatandaşlarımız imkanları varsa beklemekten ziyade, çünkü ister istemez Euro'da vesairede artışlar oluyor. Dolayısıyla eğer bu imkanları varsa değerlendirebilirler. Ancak bu imkanları yoksa, birikim yapmaya devam ediyorlarsa da bu noktada piyasa koşullarını kontrol ederek, sektörün dinamiklerini kontrol ederek, küresel ve ülkemizdeki gelişmeleri kontrol ederek tüketicilerimiz de araç alabilirler. Eylül ayında bahsettiğimiz gibi yayınımızın başında, çünkü okulların açılmasıyla beraber talep artacak.
Talep artacak.
Şu anda talebin en düşük olduğu noktadayız Dilara Hanım. Okullar kapandı, Kurban Bayramı bitti, Ramazan Bayramı bitti. Herkes tatilden geri döndü. Şu anda en durgun olduğu dönemdeyiz otomotiv sektörünün. Dolayısıyla en stabil olunan noktada böyle bir değerlendirme yapabilirler. Ama tabii ki bundan sonra çok konuşacağız bu konuyu. Belki ilerleyen haftalarda yeniden programlar yapabiliriz ama ÖTV konusu sektörü, ekonomiyi ve haber bültenlerini bir süre daha bu noktada meşgul etmeye, gündemde olmaya devam edecek gibi gözüküyor.
İlk yansımalarını konuştuk. Piyasa bu durum karşısında, bu değişiklik karşısında olumlu yansımış gibi görünüyor aktarmış olduğunuz bilgilere göre. Peki yine önümüzdeki sürece mercek tutacak olursak sıfır araçlarla birlikte elbette ki ikinci el araçları da birbirini yakın takip etmiş durumda. Vatandaş sıfır aracı yöneldiği zaman da ikinci el araçlarda bildiğiniz gibi son dönemlerde çok yüksek fiyatlar gün geçtikçe artıyor. Fırsatçılık da işin içinde ne yazık ki çip krizinden dolayı özellikle. Bu anlamda ikinci el araçlarda da önümüzdeki süreçte ÖTV'nin yansımalarıyla birlikte bir düşüş görmek mümkün olur mu okumalarınıza göre?
Tabii şöyle, sektör temsilcileri de bundan bahsettiler. Şimdi bildiğiniz gibi ikinci el arabanın kaynağı da neticede bu bir ticari unsur.
Hı hı.
Yani siz elinizdeki aracınızı takasa verip yeni model almak isteyeceksiniz ki ikinci ele araba düşsün. Veya filodan, kiralamalardan araçlar gelecek.
Evet.
Dolayısıyla sıfır araç üretiminde ve satışında bir darboğaz, azlık varsa bu doğal olarak akan suyun daha az akması, dolayısıyla bu noktada tabiri caizse ikinci elinde kaynaklarının daralması anlamına geliyor. Dolayısıyla burada da bir fiyat düşüşü beklemek şu anda hayal olur. Çünkü Dilara Hanım, ikinci el otomotiv satan kurumsal firmalar veya galeriler dediğimiz şahısların bu araçlar sermayeleri. Yani benim cebimden aldığım bir aracı ben atıyorum 200 bin liraya bugün aldıysam bunu sattıktan sonra yerine yeni araç koyabilmem gerekiyor.
Hı hı.
Yerine yeni araç koyduğum zaman 250-300 bin liralık fiyatlar çıktığı zaman bugün hem bu şekilde hem firmalar mağdur oluyor, satıcılar mağdur oluyor, hem de tüketiciler bu aşırı fiyat artışından hem ekonomik koşullardan dolayı olumsuz etkilenebilirler.
Peki. Peki, çok teşekkürler.
Dolayısıyla ikinci elde de stabil olmak da fayda var. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Korhan Önder bizlerle birlikteydi. ÖTV değişikliğinin yansımalarını ve beklentilerini konuştuk.